İlişkide manipüle edildiğinizi gösteren 5 işaret. Sürekli suçluluk hissi. Partneriniz sizi sık sık suçlu hissettirmek için "Beni gerçekten sevseydin, bunu yapmazdın." gibi ifadelerle duygusal taktikler kullanıyorsa, bu bir manipülasyon işareti olabilir. Gaslighting, gerçekliği çarpıtma. Manipülatörler sizi kendi algılarınızdan şüphe ettirerek gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Örneğin, "Böyle bir şey söylemedim, sen yanlış anlamışsın." gibi ifadelerle hatalı olduğunuza inandırmaya çalışırlar. Duygusal bağımlılık yaratma. Partneriniz sizi yalnızlaştırarak ve özgüveninizi zayıflatarak tamamen ona bağımlı olmanızı sağlamak isteyebilir. Bu sizi yalnız bırakma tehdidi ya da sevginizi sürekli test etme gibi davranışlarla kendini gösterebilir. Pasif agresif davranışlar. Direkt olarak konuşmak yerine imalarla ya da sizi huzursuz hissettiren dolaylı davranışlarla duygusal baskı kurabilirler. İyiliklerini sürekli hatırlatma. Partneriniz sizin için yaptığı fedakarlıkları ya da iyilikleri sürekli dile getirerek aslında istemediğiniz bir şeyi yapmanız için sizi zorlayabilir. Bu sizin üzerinizde bir tür duygusal borç baskısı yaratır. Bu işaretlere dikkat ederek sağlıksız dinamikleri fark etmek ve kendinizi korumak önemlidir.